Çok yoruldum yo. Bir de şakaya yakalandım. Dizlerimin bağı çözüldü tertip.
Al benden de o kadar evlat, yastığa beş kala rüya görmeye başladım.
<laughs> Dur tertip. Ben neden acaba çoktan da rüya görmüyorum yo? Uyku mu uyuyorum, kuyuya mı düşüyorum? Belli değil Kur'an'ıma. Bir bilgi ver bana yo.
Ben nereden bileyim Keko? Bu nasıl soru? Kafanın içinde miyim ki?
E,
Belki de bujilerin meme yapmıştır.
ne bujisi yo?
Baktırıver.
Doğru yo. Kafamın içinde değilsin. Yemeği yiyip hemen yatalım tertip. Ayaklarım kopuyor Kur'an'ıma yo.
Hadi durmayın orada. İçeri gelin. Yemek hazır.
Ah, Allah! Allah! Bu kuru fasulye de başka kokuyor. Tadı kadar kokusu da güzel.
Gevezelik yapma oğlum, hadi yürü.
<laughs> Kuru fasulye hocam.
Buyurun Cumali Bey, buyurun Keko Bey. Sizi şöyle alayım.
Sağ ol. Buyur esas oğlan. Şu işe bakıyor. Bana ne kuru yapan var ne de yaş. Kısmetsizlik diz boyu diz.
Çalış senin de olur evlat. Böyle aval aval gezersen olmaz tabii.
Yok ya. Ben hiç gezmem biliyorsun, hep çalışırım.
Hmm. Heh.
Gavur beni gördü. Makineler icat etti makineler. <laughs>
Akıllı ol oğlum, akıllı ol. Bu çalışma başka çalışma.
Ben akıllı olamam. İstediğin kadar konuş. Ben deliyim deli. Yani delilere mutluluk yasak mı yok?
Hı.
Haksızlık bu canım.
O zaman yarın sana bir küpe alacağım.
He, iyi olur. <laughs> Vaş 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 geldi fasulye.
Bakalım beğenecek misiniz? Tabağını uzatır mısın Cumali? Sulu mu olsun?
Haliyle. Ayıp olmazsa biraz ekmek banmak istiyorum.
Bunlar doğuştan romantik yok. Ekmek banmak istiyor bizim tertip. Ben yok. Ben Kur'an'ıma namussuzum hakkındır. E buyur.
Çocukken memlekette bir kader kısmetçi Muhlis dede vardı. En azından haftada bir kısmet çektirirdim. Bir güvercin çekerdi.
Artık şimdi bütün bu güzel şeyler geçmişte kaldı diye düşünüyorum. Dünyanın haline baksana, inanacak ne kaldı?
Öyle deme Cumali. Ben hala sakızlardan çıkan şeyleri okuyup inanıyorum. <laughs>
Ne yalan söyleyeyim ben de. İnsan eğer aradığını bulmuşsa aşk ölene kadar sürer diye düşünüyorum.
Bence de. Bizim gibi insanlar o kadar az ki. Kimse bunları aklından bile geçirmiyor.
Haklısın, çok haklısın.